AFAD bir genelge yayınladı. Depremden etkilenen, az etkilenen illerin başına Malatya geliyor. Hasar ödemeleri Elazığ'da yapılacak dedi. Ve tek başıma çıktım sokaklara, elimizde bir cep telefonu, Malatya'nın ne hale geldiğini tüm Türkiye'ye duyurduk. Tüm Türkiye'ye duyurduk. O AFAD'ın genelgesini meclis kürsüsünde çöpe attık. Maalesef bazı siyasetçiler Malatya'da her şey güllük gülistanlıkmış gibi gösterirken Malatya'nın yerle bir olduğunu hep beraber yaşadık. Sayın Başkanım dün Hatay'daydı. Hatay'a da çok emekler oldu. Yıkım olarak en çok yıkımın olduğu yer Hatay. İkinci il, en çok yıkımın olduğu ikinci il de Malatya. Bu gerçeği hep beraber bilmemiz, görmemiz gerekiyor. Ve büyük yıkımlar yaşandı Malatya'da. Hala da insanlar konteynerlarda, insanlar hala barınma problemi çözülebilmiş değil. Televizyonlarda kura çekilişi yapılıyor, açılışlar yapılıyor. Biz her hizmeti yapana teşekkür ediyoruz. Kim olursa olsun, Çevre Şehircilik Bakanı ediyorsa ona da teşekkür ediyoruz. Valimize de teşekkür ediyoruz. Hizmet kim veriyorsa teşekkür ediyoruz. Ama hala maalesef Malatya'nın önemli kısmı, evlerini kaybeden insanların önemli kısmı hala maalesef konteynerlarda ya da başka köylerde misafir olarak yaşamaya devam ediyor. Ya anlatıldığı gibi Malatya'da öyle 20 bin 30 bin konut teslim edilebilmiş değil. Anahtar teslimi yapılıyor ama eve oturamıyor insanlar. Onu da buradan ifade etmek istiyoruz. Ama ne yapılacaksa, ne hizmet verecekse onun da arkasında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ben Malatya milletvekili olarak Malatya'ya kim çivi çakıyorsa onun yanında olacağım. Onun önünü açmaya hazır olduğumu burada huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Dün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi. Sağ olsun 5 ilçemize yatırımlar yapacak, 5 ilçemize temeller atacak. Biraz önce sizi biraz da bekletmemizin sebebi o. Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli dostumuz, değerli kardeşimiz Ahmet Aras, Genel Sekreteri, bürokratların tamamını Malatya'ya getirmiş. Belediye başkanlarımıza bir toplantı yaptık. Nasıl katkıda bulunabiliriz? 5 ilçemize nasıl katkıda bulunabiliriz? Onun görüşmelerini yaptık. İnşallah önümüzdeki yaza doğru da onların temelini atacağız. Burada hep beraber Malatya adına Muğla'ya kocaman bir alkış gönderelim. Muğla halkına. Dayanışma yaşatır diyorlar ya. Aynen öyle. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz hakikaten böyle bir dostluğun olmasından dolayı gurur duyuyoruz. Malatyalılar olarak gurur duyuyoruz. Çünkü bu hizmet herkese yapılacak. Muğlalılara teşekkür ediyoruz ve taşın altına elini sokan Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ben burada ilk konuşmamda bu gövdemi sokacağım dedim de o çok olay oldu.
Biliyorum başkanım.
Onu açmayalım, onu söylemeyelim.
Söylemiyoruz artık.
Onu unutalım.
Doğru başkanım. Taşın altına gövdemizi sokacağız demiş.
Çok teşekkür ediyorum hakikaten. Bugün de daha bu başlangıç daha bugün. Yazıhan Belediye'mize 2 minibüs,
Bu tarafta başkanım.
Arapgir Belediye'mize bir büyük otobüs bağışladı sağ olsun başkanımız. İnşallah güzel hizmetlerde bulunacak. Geçtiğimiz haftalarda Hekimhan Belediye'mize bir tane yarım otobüs sıfır değil mi? Yarım otobüs, bir de Arguvan Belediye'mize bir otobüs bağışlamıştık. İnşallah bunlar biz devam ettiğimiz sürece bu hizmetler devam edecek. Kimin sayesinde? Dostlarımız sayesinde. Ahmet Aras'ın sayesinde, Cemil Tugay'ın sayesinde, Tamer Mandalinacı'nın sayesinde. Buradan Tamer Mandalinacı'ya da bir alkış gönderelim. Kocaman bir alkış. Mandalinci. Tamer Mandalinci'ye bir alkış gönderelim. O da çok kısa sürede bir tane şey gönderecek. Ne gönderecek? Bir tane içi yapılı seyyar bir mobil kuaför gönderecek. Hem Hekimhan'a hem ihtiyaç duyanlara destek olacak, hizmet verecek. Bodrum halkına da sevgili Tamer kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Bir müjdeyi daha vereyim. Bir müjdeyi daha vereyim. Biliyorsunuz bizim plakamız 44, bir de 45 var. 45 kimin ili?
Manisa.
Manisa kimin şehri?
Özgür Başkan.
Özgür Başkanım. Bir de Özgür Başkan'a teşekkür ederim. Kocaman bir alkış gönderelim Genel Başkanımıza. Onun belediye başkanı çok kısa sürede sürprizlerle inşallah yanımıza gelecek Ferdi Zeyrek. Ona da çok teşekkür ediyoruz Ferdi Başkan'a. Kardeşimiz Özlem Çerçioğlu var, o da destek oluyor. Dün konuştuk, tekrar destek olacak Özlem Çerçioğlu'na. İnşallah kısa bir sürede ilçelerimizde çamur olmayacak, ayağımız parke taşına basacak. Özlem Çerçioğlu'na da Ege'nin topuk nefesi Özlem Çerçioğlu'na da saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz Malatya'dan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii çok gündem var. Çok hem güzel hem kötü işler var. Biz burada şunu söyleyelim, şunu buradan ifade edelim. Birilerinin yaptığı gibi siyasi partilere göre ayrım yapmıyoruz. Buradan bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasının önünde söyleyeyim. Malatya'da hangi siyasi parti, hangi belediye ne istiyorsa onların da yanında olduğumu söylemek istiyorum. AK Partili olur, MHP'li olur. Onlara da destek vereceğiz. Bizim bazen Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan para dağıtılıyor. Nüfusa göre değil, hasara göre değil. İşte bizim belediyelere, örneğin Doğanşehir yerle bir olmuş. Doğanşehir'e ne kadar verildi?
Orada Mehmet Başkan.
Daha verilmedi. İşte 3'er milyon vereceklermiş. 3'er milyon vereceklermiş. Hiç depremden hasar görmemiş ilçelere daha fazla veriyorlar. Onlar da belki utanırlar. Bunu yapanlar belki utanırlar. Biz herkese kimin ne ihtiyacı varsa yanlarında olacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde diğer belediyelerde cenaze araçları, kepçeler göndereceğiz. Onu da ifade etmek istiyorum. Bunu kim yapacak? Bunu kim yapacak? Ekrem İmamoğlu yapacak. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu adaletli bir şekilde dağıtım yapacak. Geçmiş dönemde 2019-2024 döneminde Belediyeler Birliği'nin aidatlarının %50'sinden fazlasını Cumhuriyet Halk Partili belediyelere veriyordu. Ne kadar yardım alıyordu biliyor musunuz? 100 yardım yapılıyorsa tüm muhalefet, İYİ Partisi, CHP'si sadece 2 birim yardım alıyor. 2 birim. O nedenle onlar utansın diye orada da adaleti sağlayacağız. Kısa süre içerisinde Malatya'da taziye evleri yok. İnşallah Yeşilyurt Belediyesi bir protokol yapacağız. Yeşilyurt ilçemize de birkaç tane taziye evi yapacağız. İş adamlarımıza, bizlere, hayır sahipleri Yeşilyurt'ta Battal Gazi'ye taziye evleri yapacak. Bunları da buradan duyurmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, biraz söz uzatacağım ama bakın. Bugün her gün gazete açtığımızda, haberlere baktığımızda yeni ölümlerle karşı karşıyayız. Kimi zaman tatile giderken insanlar ölüyor, otelde yanarak ölüyor. Kimi zaman kışta soba gazı yani karbondioksitten zehirlenerek ölüyor insanlar. Kimi zaman da sahte alkolden insanlar ölüyor, sahte alkolden. Bugün Ankara'da 33 kişi sahte alkolden ölmüş arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da 100'e yakın insan sahte alkolden ölmüş. Ortalama yıllık Türkiye'de 500'e yakın insan sahte alkolden ölüyor. Yıkılsın bu düzen. Lanet olsun böyle bir düzene. Otelde tatil yaparken ölürsün, çalışırken ölürsün. Maalesef değerli arkadaşlar bu alkol meselesi tabii ki vergi alınsın ama o vergi alkolle mücadeleye ayrılsın. Alkolizmle mücadele ayrılsın. Bakın insanlar 4 bardak rakı içiyor, 3 bardağını devlet içiyor, 1 bardağını vatandaş içiyor. 3 bardağı değerli arkadaşlar vergi. 20 dal sigara içiyorsun, 20 dal sigaranın 16 dalını devlet içiyor, 4 dalını vatandaş içiyor. Bu sahte içkinin de sahte içkinin de otel yangınlarının sorumlusu da ülkeyi idare edenlerdir. Maalesef her gün dünyada olmayan ölümler Türkiye'de yaşanıyor ve bu düzeni inşallah hep beraber yok edeceğiz. Fakirin, fukaranın daha mutlu ölmediği, hayatını risk almadığı bir dönem hep beraber kurmamız lazım. Nasıl kuracağız? Hep beraber Türkiye İttifakı diyorduk ya. Malatya İttifakı, Türkiye İttifakı diyorduk. İçinde muhafazakar olacak, milliyetçi olacak, sosyal demokrat olacak. Hep beraber bu ittifakı kurarak yapılacak ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partili birisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürüyen birisini Cumhurbaşkanı yapacağız. Partimizi de birinci parti yapacağız. Buradan Genel Başkanımıza selamlarımızı gönderelim. 47 yıl sonra partimiz ilk kez birinci parti oldu. Başkanım da bulunduğu Ege bölgesinin tamamı şu anda Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler yönetiyor. Türkiye'nin %70'ine yakın nüfusunu Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yönetiyor. Başta Genel Başkanımız olmak üzere partimize de teşekkür ediyoruz. Bugün bu hizmetlerin sağlanmasını kime borçluyuz? Ahmet Aras'a borçluyuz. Kime borçluyuz? Cemil Tugay'a borçluyuz. Ama hepimizi var eden kurumun ismi ne? Hepimizi var eden kurumun ismi Cumhuriyet Halk Partisi. Onun sayesinde buradayız, onun sayesinde bu hizmetleri veriyoruz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar Türkiye'nin göz bebeği, ilimizin göz bebeği belediye